Ah.
Doktor. Doktor yardımına ihtiyacım var ya.
Aman doktor görmüyor musun halimi ya? Çatır çutur. Kendime bile hayrım yok. Gidiyorum ben eve.
Saman nezlesi mi?
Doktorsunuz galiba ha? Beyaz önlük falan. Saban nezlesi, alerjik rinit. Kısaca AR diyorum artık kendisine. Çok fenayım.
Hadi 2 dakika ne olur.
Yok 2 dakika falan. Ayrıca elindeki dosya mor. Demek ki kanser hastası zaten 2 dakikada falan halledilmez.
Ya tamam yalan söyledim. Yarım saat lütfen.
Kaçtı, gitti. Aa, o kadar hazırlamıştım kendimi. Ah! Fake attı.
Antihistaminik alsana.
Yok doktor, fıs fıs istemiyorum. Yok. Alerjen maruziyetinden kurtulabilirsem rahatlayacağım bence. Bilmem anlatabildim mi?
Buhar banyosu da iyi geliyor.
Sağ ol. Yok doktor, hadi gidiyorum ben.
Hasta 9 yaşında son dönem alveolar rabdomiyosarkom hastası. Yani senin nezlenden biraz daha ciddi bir durum var.
Şu ana kadar söyledikleri pek ilgimi çekmedi doktor, kusura bakma.
Halüsine de oluyor.
Ve rabdomiyosarkom beyni de tutmuş o zaman. Çocukcağızı rahat ettirin. Bir iki haftası ya var ya yok.
Ama beyninde bir şey yok. Tomografi temiz. Kan tahlilleri ve tümör belirteçleri normal.
Ha, halüsinasyonu kanserle alakalı değil yani.
Bakıyorum ilgini çekti. Ayrıca seni ilgilendiriyor mu bilmiyorum ama eğer beynindeki sorunu çözersen bu kız bir yıl daha yaşayacak ve 9 yaşında birisi için bir yıl daha yaşamak çok uzun bir süre.
Bence değil. Ah, sen de gör. Ver bakalım.
5 majör ameliyat, kemik iliği nakli, 14 kür kemoterapi ve radyoterapi.
Yani ben kızın yerinde olsam evde bütün gün bilgisayar oyunu oynardım. Burada laboratuvar faresi olmak istemezdim.
Anlaşıldı. Senin başına bir şey gelirse kılımızı kıpırdatmayacağız Nişantaşı. Evet. Olay yeri inceleme. Hadi bakalım. Saksılar çalışsın. Ayırıcı tanı. Gelsin.
Halüsinasyonların
Bir saniye, bir saniye. Geliyor. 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 Gitti. Tamam, devam. <coughs> Allah geldi. Evet.
Halüsinasyonların sebebi kemoterapinin nörotoksik etkisine bağlı olabilir.
Hayır olamaz. En son 2 ay önce almış son kürü.
Şimdiye kadar çoktan ortaya çıkardı belirtileri.
Genetik bir hastalık olabilir mi?
Sanmam, annesinde bir şey yok.
Peki baba?
2 yaşındayken boşanmışlar, değil mi?
Hı hı. Kanser teşhisi konduğu zaman babaya da kan ve doku testi yapılmış. Ama herhangi bir kayıt yok genetik.
Nasıl yani? Babaya kızınız kanser diyorlar, doku ve kan örneği verip tutukluyor yani, öyle mi?
Hey, İskele babası.
Kemik iliği nakline bağlı doku reddi olabilir mi? Ya da beyni tutan bir enfeksiyon.
Kan tahlilleri ve lomber ponksiyon temiz.
Enfeksiyon olsa beyinde meniksler şişer.
Tomografide menengel kontrastlanma yok.
Bravo Dolapdere. Siz yine de MR ve toksikoloji isteyin, tamam mı?
İsteyelim. Tabii de siz bizim söylediğimiz hiçbir şeyi dinlemeyecekseniz isteyelim.
Çünkü tabelada benim adım yazıyor kapının girişinde. Gördün mü bilmiyorum.
Kronolojik olarak bakarsak toksine maruz kalmış olması pek mümkün görünmüyor.
Bir de üçüncü bir seçenek var. Kız aynayı kırdığı için bütün bunların hepsini uyduruyor. He? Ama onun da teşhisi yok. Ne kalıyor geriye? Yine MR ve toksikoloji. Tamam. Hastayla sen ilgilenme, tamam mı?
Niye?
Şimdi iş Türk filmine dönmesin. Sen kızı kucaklamakla kalmaz, bir de anneden velayetini falan almaya kalkarsın, olmaz. Anneyle sen ilgilen Nişantaşı. He? Ben olsam evde bilgisayar oynuyor oynuyor ölmek isterdim de. Bir de kızının hayatını kurtarıyormuş gibi yap. Yani doktormuşsun gibi.
Mış gibi yani.
Evet. Bu ne?
Zencefil ve ısırgan otu.
Bu ne be? Ah, insan düşmanına vermez böyle bir şey.
Afiyet olsun.
Oh.
Siyah bir peruk almamız lazım anne. Esmeralda'nın saçları gibi uzun.
Buluruz kuzum.
Merhabalar, ben Doktor Emre. Kızınızla ben ilgileneceğim. Sen de Elif olmalısın.
Yaşasın. Benim de filmlerdeki gibi bir doktorum oldu.
Nasıl yani?
Yakışıklı, genç. Orhan amca duymasın ama.
Tamam, aramızda söz. Elif'ciğim, seninle beraber radyolojiye kadar inelim mi? Çok kısa bir işimiz var.
Ben de geleyim mi?
İsterseniz gelin ama bence biz Elif'le beraber hallederiz değil mi Elif?
Şu resmimi bitireyim bir dakika.
Tamam.
Bir tek tefi kaldı zaten.
Ama sen bayağı iyi çiziyorsun Elif ya.
Teşekkür ederim.
Elif doğum gününde giymek istediği kostümü çiziyordu bana.
Ha öyle mi? Çok güzel bir elbiseymiş.
Teşekkürler. Hazırım.
E hadi. Elif'imizin özel arabası gelsin. Hoppa. Gel bakalım Elif'ciğim. Gel, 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 gel.
Aysel hemşire. Buzo nerede buzo? Bulamıyorum bir. Bana acil tavşan kanı, tamam mı? Ancak o kurtarır beni.
Tamam hocam. Bulamadın mı saman nezlesinin tedavisini hala?
Yok, henüz bulamadım. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya, o hesap. Sağ ol, idare ediyorum ben.
<laughs> Çok geç.
Sen ne arıyorsun burada? Mendille atmaktan başka.
Çalışıyorum. Bugün ilk günüm.
Oda da vermişlerdir kesin sana.
Hı hı. Bu hoş geldin demek oluyor, değil mi?
Bak, eğer senin odan benim odamdan daha büyükse büyük arıza çıkarırım ona göre. Dalarım o İpek'in odasına.
Gel dal o zaman. Bekliyor bizi odasında.
Hadi hayırlısı.
Evet, hastanemizde yeni bir dönem başlıyor. Sorunsuz, verimli, profesyonel.
Politikacılar gibi konuştu. Tüylerim diken diken oldu.
Ateş basmıştır belki de. Hani nezlesin ya, o yüzden.
Çok ciddiyim bu konuda yani. Gerçekleri söylüyorum. Senin üzerimden çok fazla yük alacak benim. Düşünsene bir hastaneye ve doktorlara açılabilecek bütün dava durumlarıyla ben ilgilenmeyeceğim artık.
Ben zaten oldum olası ilgilenme.
Bilmez miyim? Şimdi işlem ve operasyon öncesi hastalardan aldığımız bu imzalattığımız formlar var ya. Bugün Selin ve asistanı onları düzenleyecek.
Oo, kıyamam. Bravo be. Sizi çalışkan şeyler size. Ne güzel. Evet, ben niye buradayım onu anlamadım.
Sen niye buradasın? Çünkü biz İpek'le bütün dava dosyalarına baktık ve inanır mısın? Çoğunlukla sen ve bölümünle ilgili şikayet var.
Departmanı kapatmaya karar verdiniz. Harika. Vallahi bana uyar. Hadi eve gidelim. Oh be.
Hastalardan izin almadan işlem yapıyorsun Ateş.
Niye acaba? Ha? Bürokrasiden çok hastaların hayatını kurtarmakla uğraştığımız için olabilir mi acaba? Doktoruz ya.
Ateş'im sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi kaç tane hastanın ben böyle bir şey istemedim, bu faturalara itiraz ediyorum diyerek bize dava açtığını duymak ister misin? Çok yaşa.
Sahteydi.
Beraber inşallah. Bu?
Sahte.
Bu?
Tamam, ben anladım. Sizi bırakayım. Biz sonra devam ederiz İpek. Kolay gelsin. Özellikle sana.
Oh be. Sonunda baş başa kalabildik. Ne ısmarlayacaksın bana? Adaçayı, ıhlamur.
Senin şu anda poliklinikte olman gerekmiyor mu?
Halimi görmüyor musun? Ölüyorum ben de polikliniğe.
Abartma. Sadece saman nezlesisin o kadar.
Alerji. Alerjik rinit. Bir şeylere alerjim var benim bu hastanede. Yakalayacağım. Acaba neye alerjim var veya kime?
Sahi sen niye bu saate kadar buradasın? Çoktan kaçmış olman gerekirdi. Ha. Belli ki elinde seni cezbeden bir vaka var. Buldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.